Kolay gelsin kardeşim. Yanlarız lan. Yokuş aşağı yanlayan Kerem. Hıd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 ıt. Ulan ne geçtim lan tünelden. Hıdıdıdı.
Abi orayı seviyorum ya. Vallahi çok pis gazlanıyor orada. Tekerde makas ulan!
En sevdiklerimden biri. Doğru rüzgarı yakalayıp tekerde makas atmak. O zaman arkadaşlar herkes redline istiyordu. Alın size redline. Tabii ki de fake attım. Arkadaşlar redline yapmak zararlı bir şey. Redline yapmayın. Redline olmaz. Bak şu an benim kalbim redline yapıyor mesela. Şu an kalbim hıdı diye çarpıyor. Ulan istediğimiz tek şey şunun verdiği heyecanı bir bayanın vermesi ya. Şu kalp çarpıntılarını bir bayanla yaşamak. Çok mu şey istiyorum? Evet arkadaşlar, Yunuslar birine telefon açacak herhalde beni yakalamaları için. Çünkü biz ne yapıyoruz? Sahilden gidiyoruz. Sen kimsin? Koskoca Yunus topluluğunun içinde teker yapıp egzoz patlatıyorsun. Hata bende. Adamlar haklı ama haklılar diye de ceza yemenin bir anlamı yok. Evet arkadaşlar, camıma sinek geldi. Bu yazın geldiğinin simgesidir. Yaz gelmiş. Evet arkadaşlar, size ilk teker yapmayı öğrendiğim yeri göstereceğim. Daha doğrusu yanlışlıkla GSX-R1000'le gaz açarken yanlışlıkla tekere gelmesini ve sonrasında Z800 ve MT-09'umla akşamları teker çalışması yaptığım yeri söyleyeceğim. Florya sakinleri <clears throat> benden çok şikayetçiydi zamanında. Biliyorum, kusura bakmasınlar. Ama yapacak da bir şey yok arkadaş. Bu tekeri bir yerde öğrenecek yani. İstanbul Park'a mı gidelim her gün? Gitmek gelmek 2 depo zaten. Bir depoda orada harcasan 3 depo. 180 lira.
Biz günde 180 lira kazanıyor muyuz acaba? Maaşımın 30 milyar olduğunu varsayarsak evet kazanıyormuşuz. Şaka şaka. Maaşım 30 milyar olsa MT-09'a mı binerim? Pardon, özür dilerim, MT-09'um tabii ki de yine de olur. Ama bir 1290 Duke'um, bir S1000R'ım, bir Goldwing'im veya BMW 1600 GTL'im, bir tane, yani her şeyim, çok motorum olurdu benim. Bütün motorları istiyorum. Hepsini istiyorum. Hepsini, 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 hepsi benim olsun. Evet, teker öğrendim, yol burası bu arada. Ama araba olduğundan dolayı teker yapamıyor. Niye üçle motoru zorluyoruz ki? Anlamış değilim. Sanki her an böyle arkamdan polis gelip ha da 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 diye kaçacakmışım gibi. Gerçi arkamdan polis gelse kaçmam arkadaşlar. Hiç kendimi... Ulan biz polisten kaçıyoruz. Polis merkezinin yanına geliyoruz ya. Hiç kendimi şey yapmam gerçekten. Konuşamadım. Riske atmam. Kaçmam yani. Ne kaçacağım ya? Onlar benden kaçsın. <laughs> Sağ sinyal verdin ama sağa girme, ben geliyorum çünkü. Adamı var ya, adamın aklını alırım. Ulan. BMW X5. Arkadaş şu en son şeritten yolun sonuna gelince sağa geçmek nedir ya? Yeni kasa Civic. Ben bunun RS'ini alacağım işte. Bu normal 1.6 motoru. Ben RS modelini alacağım. RS. Tabii gönlümüzde RS7 var. Veya hadi RS6 da olsa olur ha. Arada bir rakamın lafını yapmam ama şimdilik Civic RS'le idare edeceğiz. Allah nasip ederse RS 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'i de alırız yani. RS8 yok gerçi de. Ulan onu da çıkartırız lan. Para var, huzur var. RS8 yapacaksınız oğlum. 1000 tane alıyorum. 1000 tane RS8. 1,5 milyon olsa 1.2, 1,5 milyar yapar. Ya alırız, 1,5 milyar nedir ya? He pardon, 1,5 milyarı benim maaşım olan 1,5 milyar sandım. Değil. O kat kat üstü olan 1,5 milyar değil mi? He. Neyse canım. Üretmelerini bekleriz. Öyle özel üretime gerek yok şimdi yani. Yani para var. Para yok değil ama hava atmanın bir anlamı yok yani.
Ve Ekofest'e geldik. Ekofest. Ekofest. Kar beyaz S4. S3. Yarışalım mı?
Bir şeyler geliyor ama.
Bir şeyler geliyor dediğin an o kişi benimdir zaten. Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
İyi, seni sormalı.
Yine yola çıktık. Yol bizi buraya getirdi ya.
Sen ben ekmek almaya mı çıktın?
<laughs> Aynen abi.
<laughs> CD almaya çıktım, buraya getirdim.
Aynen öyle. PlayStation CD'si değiştirmek çıktık.